Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere MsSQL'in ilk dersi olan kurulumu göstereceğim. Daha sonra ekleme, çıkarma, tablo oluşturma gibi dersleri göreceğiz. Size vereceğim linkten otuz iki bit veya altmış dört bit olarak kendi sisteminize göre indirdikten sonra dosyayı size vereceğim linkten karşınıza I S O dosyası çıkacaktır. Eğer sisteminizde WinRAR varsa direkt klasörü çıkart diyebilirsiniz. Eğer WinRAR yoksa Google'dan aratarak kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Klasörü çıkart dediğimiz zaman böyle bir dosya çıkacak karşımıza. Klasör şeklinde gördüğünüz gibi. Bunu isterseniz C D'ye de yazdırabilirsiniz bu arada. Ben WinRAR'la bilgisayardan direkt kuralım diye böyle yaptım. Daha sonra Setup'a tıklayacağız. Kurulumumuza başlayacağız arkadaşlar. Buradan İnstallation seçeneğine tıklayıp New S Q L Server seçeneğine tıklayacağız. En üstteki seçenek. Ve kurulumumuza başlayacağız arkadaşlar. Burada sistemimizi kontrol ediyor. Gördüğünüz gibi. Bir hata oluşmaması için böyle üç dört defa kontrol edecektir arkadaşlar. Burada S Q L Server'ın güncellemelerini yüklemek ister misiniz diye soruyor. Ben şu an video uzamaması için yüklemeyeceğim çünkü indirme işlemi olacaktır. Siz kesinlikle yükleyin arkadaşlar. Next diyelim. Next dedikten sonra biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Burada işletim sistemimizi dediğim gibi üç dört defa kontrol edecekti. Yine etti. Buradaki ayarları gösterdi. Benim Windows güvenlik duvarıyla ilgili sorunum var fakat şu an sıkıntı yaratacağını sanmıyorum. Burada next diyoruz. Sonra bize Product Key olup olmadığını soruyor. Yani Ultimate mi kullanacağız, Evaluation veya Express mi? Biz ders videoları çekeceğimiz için veya göstermelik Express diyebilirsiniz. Ücretsiz versiyon yani. Next diyoruz. Burada lisans, lisans sözleşmesi çıkıyor karşımıza. İsterseniz İngilizceniz varsa okuyabilirsiniz. Fakat gerek duymuyorum ben. Direkt evet kabul ediyorum deyip ileri tuşuna basalım, yani Next'e. Burada her şeyin default, yani varsayılan ayar şeklinde hepsini kursun diyoruz. İleri diyelim. Gördüğünüz gibi varsayılan olarak seçtim. Daha sonra buradan next diyeceğiz ve kuruluma başlayacağız arkadaşlar.
Burada yine sistemimizi kontrol etti. Next diyelim. Şimdi nereye kurulmasını istediğini soracak bize. Bu serverımızın adı olacak. Direkt böyle kalsın. Sıkıntı yok. Burada kuracağımız yeri seçelim. Ben D'ye kendi external'ıma kuracağım. Şuraya. Programlar. Buraya kuracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada dediğimiz gibi S Q L Express bizim serverımızın adı olacak. Next diyelim. Bekleyelim arkadaşlar. Burada bizim disk alanımızın yeterli olup olmadığını gösteriyor. Eğer yetersizse zaten burada uyarı olur. Ona göre diğer disk alanlarını seçebilir. Veya yer açmak için dosyalarınızı silmeniz gerekebilir. Bizim şu an sıkıntı yok. O yüzden next diyoruz. Burada da server'a bağlanacağımız ismi gözük gö- gösteriyor. Buralar fazla, fazla kurcalamaya gerek yok arkadaşlar. Burası Türk iş olacak karakter kullanımında ve benzeri. Bu da hesap demek arkadaşlar. Server hesabımız. Next diyoruz. Gördüğünüz gibi bu da bizim bağlanım adı olacak. Buralarla fazla kur giriş seviyesi demiştik. Fazla kurcalamayacağız. Direkt bağlanma modu. Next diyoruz. İleri diyoruz. Yükle ve ayarla diyoruz. Yani ilk seçeneği işaretli, tikli devam ediyoruz ve next diyoruz. Burada size kullanım, deneyim ve yükleme ayarlarını anonim olarak Windows'a isterseniz gönderebiliyorsunuz. Gerek yok. Biz ileri diyelim. Yine sistemi kontrol etti belli başlı şeyleri. Gösteriyor bize neyi kuracağını, ayarları, konfigürasyonları, database'leri. Burada her şeyi detaylı gösterebiliyor arkadaşlar. Buradan kontrol edersiniz ayarlarınızı son olarak. Ve en son install diyelim tekrar. Ve kurmaya başlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurulumumuz bitti. Burada başarılı olup olmayanları gösteriyor. Hepsinin success olmasına, success olmasına dikkat edin. Statüsü gösteriyor burada. Tikli olmasına dikkat edin. Eğer kurulmayan varsa ona bakın. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. Diğer dersimizde S Q L Server'ı bağlantı kurmayı ve tablo oluşturma gibi dersleri göreceğiz. Anlamadığınız bir yer olursa video altından sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.